Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size kombi ile ilgili tasarruf yapacağınız iki adet yöntem göstereceğim arkadaşlar. Bunu hiçbir servis vermez. Yani çok önemli bir servis parametresi vereceğim arkadaşlar. Bunu girdiğiniz takdirde %30 tasarruf yapacaksınız arkadaşlar. Bayağı bir tasarrufu var. Ben denedim, bayağı bir güzel. Evin ısınmasında hiçbir şeyde değişiklik yok. Ama metreküp olarak daha az yakıyor arkadaşlar. Bunun fotoğraflarını da paylaşacağım. Metreküplerini çektim ben. Ona göre daha az yakacaksınız arkadaşlar. Bunu hiç kimse vermez. Bu videoyu izleyin. Ona göre parametreleri ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da servis kitapçıklarında yazıyor. Servis kitapçıklarından da bulabilirsiniz bu parametreleri. Oradan ayarlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk ayarlarımıza gelelim. Bu kombinin ayarına girmek için arkadaşlar iki ok tuşuna basılı tutuyoruz. İlk yapacağımız ayar L1. L1'e petek tuşuna basılı tutuyoruz ve içine giriyoruz arkadaşlar. 1A. Bu ayarımız arkadaşlar brülörle ilgili. Gaz ayarı ile ilgili. Bu gaz ayarını kısacağız arkadaşlar. Yüksekliğini. Yüksekliğini biraz kısacağız. Daha az yakıt yakması için. 1A'ya tıkladığımız zaman 77. Bu ayarı 60 yapıyoruz arkadaşlar. 60 yaptığımızda tekrardan basılı tutuyoruz. Aynı menüye geliyoruz. Bu ayarı yaptığımızda bayağı fark ediyor arkadaşlar. Isınma süresinde falan bir değişiklik olmuyor. Bayağı artısı oluyor. Bunu siz metreküp daha az yakar. Eğer elinizdeki petekler daha azsa ona göre bunu 50'ye kadar da düşürebilirsiniz. 50'ler aşağı indirmeyin. Bu servis ayarıdır arkadaşlar. Bunu hiç kimse vermez yani. Bu ayarları yapın ya da edin diye bir zararı da yok kombinin. Normalde servisler eve geldiğinde bu ayarları yapması lazım. Kombi açılış yaptığında.
Yapmadığı için ayarlar düzgün olmuyor. Yani her eve göre, petek sayısına göre bu ayarların yapılması lazım. Onu yapmadıkları için herkese sabit oluyor. Yakış şey değişiyor arkadaşlar. Bakın ikinci ayarımıza gelelim. İkinci ayarımızda pompanın sıcaklık ayarı. Bu da 3C'de. 1.3C'de arkadaşlar. Bunu da yaptığımız takdirde bunun orijinaline girelim bakalım kaç dereceymiş. 5 derece arkadaşlar. Yani siz bunu 45'e ayarladınız. Bu 45'e geldiğinde duracaktır arkadaşlar peteklerin sıcaklığı. 40'a düştüğünde de tekrar çalışacaktır. Bunu biz 10 derece yapacağız arkadaşlar. Aradaki farkı. Yani 45'te yaptıysak 35'e geldiğinde çalışacak. Tamamdır. Ayarlarımız kaydedildi. Bu ikinci yaptığımız derece olayını araba gibi düşünün arkadaşlar. Uzun yolla şehir içi kullanım gibi. Mesela uzun yolda nasıl gittiğinizde yakıtı yarıya düşürüyor. Onun gibi düşünün. Kısa yolda daha çok yakıyor. Mesela bunu 50'ye ayarladınız. 50'ye kadar çıkacak arkadaşlar. Tekrar 40'a düştüğünde çalışacak. Öbür türlü 5 derece olduğunda devamlı devreye girip girip çıkıyor kombi. Girip girip çıkıyor. Bu sefer de yakıt sarfiyatını arttırıyor. O yönden sıkıntılar oluyor. Eğer bu dereceyle oynamakta evinizin izolasyonu güzelse bunu 15 derece kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 50'den 35'e kadar düştüğünde çalışır. <clears throat> O şekilde yapabilirsiniz. Bu size kalmış yani tercihen. Evinizin izolasyonu güzeldir. Duvarlarda strafor köpükleri yapılmıştır. Eviniz her tarafı pimapendir. Peteklerin konumu güzeldir. Ona göre yaptığınızda daha iyi sonuç elde edersiniz. Mesela ben dereceme bakalım. Bakın 46 derecede çalıştırıyorum. Bunu şimdi deneyelim bakalım. Yakalım kaç derecede duracak. O da termostatını da getirdim arkadaşlar. Bu da Bluetooth'lu, uzaktan bağlantılı. O da termostatı bağladım cihaza. Bakın yandı.
Bakın alev boyunu ayarladığımız halde arkadaşlar derecesi çabuk yükseliyor. Evde bu arada 165 metrekare bayağı bir büyük. Kombimiz yoğuşmalı. Siz de kombinizin markasını falan aşağıya yazarsanız arkadaşlar yorumlara, servis kitapçığını indirirsiniz. Ona göre yardımcı olurum size de. Çünkü faturalar bayağı arttı. Bir şekilde düşürme yöntemlerine başvuruyoruz arkadaşlar. Buradan derecesini arttırayım biraz. Daha iyi devreye girsin. Oda termostatıyla ilgili video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar alttaki yorumlarda paylaşın. Bunun montajı ile ilgili videoları da paylaşırız. Yapmak isteyen arkadaşlar kendileri yapabilirler yani bu. Kablosuz bir şey. Oda termostatı. Nereden nereye bağlayacaklarını ona göre videosunu çekeriz. Yapmak isteyen arkadaşlar daha net olur. 45 oldu. İşte diyeceğim gibi arkadaşlar, bu ayarları evinize göre de yapabilirsiniz. Evinizin yalıtım durumu, petek durumu, metresini filan, metrekaresi düşükse, öyle bir kombiniz varsa bu ayarları kendiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben mesela kendime göre ayarladım. 10 derece yaptım. Aradaki farkı alev boyutunda %77'den %60'a indirdim.
Benim için en iyi tasarrufu bu sağladı arkadaşlar. Yakıt şeyinde falan hiçbir şey de değişmedi. Evin sıcaklığı, yanması vesaire. Performansından bir şey değişmiyor. Bunu zaten servislerin yapması lazım. Geldiğinde kombiyi açtığında evde kaç metre petek var, neye göre çalışacak falan bu servis parametrelerini ayarlaması lazım. Yani bunu ayarlamadığı için geliyor direkt kurulum yapıp gidiyor arkadaşlar. O yüzden de böyle uğraşıyoruz. 46'da durdu bakın. Alev işareti kesildi. Düşmeye başladı sıcaklığı. 42. Ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru vesaire olursa yorumlar kısmına yazın. Ona göre ben şimdi şeyleri de paylaşayım. Resimleri de ekleyeceğim bu videonun sonuna. Ona göre tekrardan arıza paylaşımları yaparız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.